Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört dokuz iki geçe seans açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Bugün sabahleyin dokuz iki geçe. Peki bakalım nedir ne değildir. Bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmazsanız çok memnun olurum diyelim. Ve hemen bakalım on altı Temmuz iki bin yirmi dört geçen hafta arkadaşlar ve on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında Odin Solüsyon Teknoloji Ticaret ve Sanayi A Ş payla ilgili olarak seksen üç lira elli beş kuruş ve doksan iki lira, e, fiyat aralığından ki doksan iki lira altmış kuruştan kapattı. Yanlış hatırlamıyorsam yani bu fiyatın üzerinde onu biliyorum da. iki milyon iki yüz on dört bin yüz altmış sekiz T L toplam nominal tutarlı alış arkadaşlar. Bakın iki milyon iki yüz on dört bin yüz altmış sekiz adet hisse almış ve hisse arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Haziran'ın başında kırk yedi liralardan şu andaki fiyatı doksan iki lira altmış kuruş civarında yaklaşık yüzde yüze yakın artmış ve adam hala almaya devam ediyor arkadaşlar. Bu işte bir gariplik var. Acaba daha da mı fazla ileri gidecek yoksa gel gel mi yapılıyor? Hep beraber göreceğiz ileriki günlerde. Zaman en iyi çaredir arkadaşlar bunlarda ve cevabı zaman verecektir ama bakalım ne diyor? Bu işlemle birlikte Odin Solüsyon Teknoloji Ticaret ve Sanayi A Ş'deki sermayesinin paylarım on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle on bir milyon altı yüz seksen iki bin dört yüz altmış altı lot yani yüzde on virgül elli yedi sınırına ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Yani demek ki adam bayağı bir güveniyor bu şirkete. Güvenen kim? Cengiz Avcı arkadaşlar. Adam resmen ortak, ciddi ortak. Yani on, on tane ortak gibi onda yüzde onun üzerinde, e, hissesi var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.